Şimdi öz eleştiri, öz eleştiri yapmaya kalkarsak burada saatler sürer bu öz eleştiri. İncitmemeye özen gösteririz. Biz Türk İş'in pazartesine bakarız. Bu genel kurulları yaşarız. Buradakilerin hepsi bizim kardeşimiz. Sınıf dostuyuz, mücadele arkadaşıyız biz. Sizin hiçbirinizde, Türk İş'in başkanı da dahil, hiçbir arkadaşımızla özel husumetimiz, özel bir şeyimiz olamaz. Ekmek yedik, su içtik. Birbirimizin üzerinde hukuku vardır. Ancak sendikal anlayışımız birbirimize asla örtüşmüyor. Asla örtüşmüyor. Bunu fark edin. Çünkü teslimiyetçiliği, uzlaşmayı teslimiyetçilik olarak anlayışı biz reddettiğimizi söyledik. Bizim anlayışımızda sendikal mücadele edilmeden haklar kazanılamaz. Hiçbir şey biz kazanılmış haklarımızı koruyoruz diyerek oturduğunuz yerde koruyamazsınız. Sizin kazanılmış haklar dediğiniz sadece kıdem tazminatı kalmış. Onda da duvara toslamışız zaten. Dün gelmiş Sayın Bakan demiş ki önümüzdeki günlerde fona devredeceğiz. Biz kaldırmıyoruz zaten. Böyle bir gündemimiz yok demiş. Size geçmiş olsun derler. Türk-İş yeni bir konsept oluşturmak zorunda. Türk İşçi Hareketi, Türkiye işçi sınıfı yeni bir hareket oluşturarak artık yeni hedefler önüne koymak, yeni bir mücadele hattı örmek zorunda. Kazanılmış hakları korumak gibi bir aymazlık içerisinden bir an evvel çıkmak zorundayız. Size kazanılmış hak diye bir şey bırakmadılar. Ne kazanılmış hakkından bahsediyorsunuz? Sosyal güvenliği elinizden almış götürmüşler. Sizin iş yerinde örgütlenme hakkınızı elinizden almışlar. Taşeronlaşmalarla, özelleştirmelerle, bütün işletmelerde esnek çalışma modeli, özel istihdam büroları aracılığıyla köleliği, size her tür olumsuz koşulları dayatmışlar. Ve dün burada arkadaşlarım söyledi, on sekiz saat, yirmi dört saat asgari ücrete çalışıp sonra asgari ücretten de bir kısmını geri alan anlayışı ülkeye hakim kılan insanlarla siz neyi uzlaşacaksınız da neyi çözeceksiniz? Bu kürsüdeki konuşan kardeşlerime söylüyorum. Uzlaşma işi var ya, o uzlaşma işi size yanlış öğretiyorlar kardeş. Türkiye'de ve işçi sınıfı tarihinde dünyada uzlaşmayla hak alınmamıştır. Var olanlar kaybedilmiştir. Bunu bir kez daha okuyun siz. Bir şey daha söylemek istiyorum izin verirseniz. Tekel işçisi mücadelesini vermiştir. Türkiye'nin dört bir yanından Alevisi, Sünnüsü, Kürdü, Türk'ü, Çerkezi, Süryanisi, Arabı koyun koyuna burada seksen gün boyunca Kıble, kıblegahı bildiği Türk İş'in kapısının önünde taşların üstünde çadırlarda yatmıştır. Adam gibi kavgasını vermiştir. Türkiye'de işçi sınıfının son yıllarda yaşadığı en mükemmel mücadele örneğini sergilemiştir. O kadar mükemmeldi ki dünyadaki çeşitli hareketlere örnek olacak kadar mükemmeldi. Sonucu mu? Sonucu her zaferin, her mücadelenin sonucu maalesef zaferle taçlanmıyor. Ama ama o mücadele, o mücadele zaferle, zaferle taçlanmamışsa, başta Türk-İş Başkanı olmak üzere bu salonda bulunan, kendisini yetkili ve etkili gören herkes şapkasını bir kez önüne koysun, gece yatağında bir vicdanıyla baş başa kalsın bakalım. Sevgili, sevgili başkanlar, sendikalar yasası çıkmayacak. Bu iktidar sizinle dalga geçiyor. Bu Sayın Bakan da dalga geçiyor. Sendikalar yasasını çıkaracak bir iktidarla karşı karşıya değilsiniz. Bu iktidar ileri demokrasi diye aslında Arap ülkelerindeki demokrasiyi anlıyor. Bu iktidar sendikalar yasası gibi örgütlemenin önünde engelleri kaldıracak, demokrasiyi güçlendirecek bir yasal düzenlemenin çıkmasına izin vermez. Tarikat biat kültürüne alışmış bir siyasi yapının demokrasinin gelişmesi, örgütlemenin önündeki engelleri kaldırarak örgütlü yapının güçlenmesine izin vermez. Vermek istese de veremez. Vermek istese de ona izin vermezler. Dolayısıyla sendikalar yasası çıkacak diye beklemeyin. Var olan yasayla neler yapabiliriz? Müthiş bir dayanışma örneğiyle pazartesinden sonra Türkiye işçi sınıfının tarihini yeniden nasıl yazabiliriz? Yeniden yeni hakları nasıl elde edebiliriz? Bunun ortak dayanışmasını nasıl geliştirebiliriz ve kafa yormamız gerekiyor. Umuyorum bu genel kurul bunlara vesile olur. Umuyorum bu genel kurulun sonuçları işçi sınıfının, Türkiye işçi sınıfının yeniden umudun kapısını aralamasına vesile olur. Ve umuyorum bu salonda bulunan herkes, hepimiz kendimizi bir kez daha gözden geçirerek bütün ayrılıkları bir kenara koyup buranın bir demokrasi şenliği olarak sonuçlarının hepimizin içine sindirdiği bir sonuçla ve geleceğe yüzünü dönerek, işçiye dönerek yeni bir dönemin kapısını aralamış oluruz. Bu genel kurulun sonuçlarının böyle bir böyle bir e, sonuç doğurmasını diliyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Genel kurula başarılar diliyorum.